Evrenin sonu, insanlık tarihi boyunca hem bilim insanlarının hem de filozofların en çok merak ettiği sorulardan biri olmuştur. Evrende her şeyin bir başlangıcı ve bir sonu olduğuna dair güçlü bir sezgimiz var. Büyük patlamayla başlayan bu muazzam hikayenin nasıl noktalanacağı, modern bilimin en ilginç ve gizemli konularından biridir. Şimdi, evrenin sonu hakkında bugüne kadar elde edilen bilimsel verilere ve öne sürülen teorilere yakından bakalım. Evrenin sonuna dair temel senaryoları anlamak için önce evrenin yapısını ve nasıl genişlediğini bilmek gerekir. Şu anda bildiğimiz kadarıyla evren yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce büyük patlamayla ortaya çıktı ve o zamandan beri sürekli olarak genişliyor. Galaksiler birbirinden uzaklaşıyor. Uzaydaki boşluklar her geçen gün büyüyor. Bu genişlemenin hızı ise bilim insanlarının dikkatle incelediği en önemli konulardan biridir. Uzun yıllar boyunca evrenin genişlemesinin zamanla yavaşlayacağı, hatta belki de bir noktada durup tersine döneceği düşünülüyordu. Bu yaklaşımın temelinde evrendeki kütle çekimin galaksileri tekrar bir araya çekebileceği fikri yatıyordu. Eğer evrendeki toplam madde miktarı, yani kütle çekim kuvveti, genişlemeyi durduracak kadar fazlaysa, genişleme zamanla yavaşlar, durur ve ardından evrenin tekrar büzülmesine yol açar. Bu senaryoya büyük çöküş ya da İngilizce adıyla Big Crunch denir. Bu modele göre evren bir noktada tüm galaksilerinin bir araya toplanacağı, sıcak ve yoğun bir noktada sona erecektir. Ancak bin dokuz yüz doksanların sonlarında yapılan gözlemler bu klasik modelin sorgulanmasına neden oldu. Süpernova patlamalarının ışığındaki değişimleri inceleyen bilim insanları, evrenin genişlemesinin aslında yavaşlamak bir yana hızlandığını fark ettiler. Bu olağanüstü bulgu, evrende karanlık enerji adı verilen gizemli bir itici gücün varlığına işaret etti. Karanlık enerji, evrenin genişlemesini hızlandıran ve kütle çekime karşı çalışan bir güç olarak tanımlanıyor. Bugün evrende bulunan toplam enerjinin yaklaşık yüzde yetmişini karanlık enerji oluşturuyor. Karanlık enerjinin doğası hala çözülmüş değil. Eğer karanlık enerji sabit kalır ve evrenin genişlemesini sonsuza kadar hızlandırırsa, evrenin sonu büyük donma veya Big Freeze olarak adlandırılan bir senaryo ile gelebilir. Bu modelde galaksiler, yıldızlar ve gezegenler birbirlerinden öyle uzaklaşır ki, evren giderek daha soğuk, karanlık ve yalnız bir yer haline gelir. Yıldızlar birer birer söner, yeni yıldız oluşumu durur ve sonunda evren neredeyse mutlak sıfıra yakın, karanlık bir boşluğa dönüşür.
Atomlar bile çok uzun zaman dilimlerinde bozunabilir. Geriye sadece düşük enerjili ışınım ve parçacıklar kalır. Bir diğer olasılık ise büyük yırtılma veya Big Rip senaryosudur. Bu modelde karanlık enerji sabit değil de zamanla artan bir hızda etkisini gösterirse, evrenin genişlemesi öyle bir noktaya ulaşır ki galaksiler, yıldız sistemleri, gezegenler ve hatta atomların kendisi bile parçalanır. Karanlık enerji, kütle çekimi ve diğer temel kuvvetleri yenecek kadar güçlenirse, evrenin tüm yapısı en temel parçacıklarına ayrılır. Bu son oldukça dramatik ve hızlı bir çöküş olurdu. Bir başka ihtimal ise büyük durgunluk ya da Big Slurp senaryosudur. Kuantum fiziğinde vakum bozunması olarak bilinen bu modelde evrenimizin şu anki hali enerji açısından tamamen kararlı olmayabilir. Eğer evren daha düşük enerjili bir duruma geçerse, bu geçiş ışık hızında bir dalga olarak evrende yayılır ve var olan her şeyi anında yok edebilir. Şu an için bu ihtimal oldukça spekülatif olsa da teorik olarak mümkün görülmektedir. Tabii, bütün bu senaryolar evrenin büyük ölçekli davranışını ve fiziğin temel yasalarını baz alıyor. Ancak uzun vadede yıldızların, galaksilerin ve hatta kara deliklerin akıbeti de evrenin sonunu anlamak için önemli. Birçok senaryoda yıldızlar önce hidrojen yakıtlarını tüketir, beyaz cüce, nötron yıldızı veya kara deliğe dönüşür. Çok uzun zaman sonra kara delikler bile Hawking radyasyonu nedeniyle buharlaşır. En sonunda ise evren neredeyse hiç enerji içermeyen karanlık ve cansız bir boşluk haline gelir. Evrenin sonuna dair bu teoriler hala tartışmaya açık ve bilim insanları yeni gözlemler ve deneylerle evrenin kaderini daha iyi anlamaya çalışıyorlar. Karanlık enerji hakkında daha fazla bilgi edinmek, galaksilerin hareketlerini daha hassas ölçmek ve evrenin erken dönemlerine ait daha fazla veri toplamak, bu büyük sorunun cevabını bulmak için atılan adımlar arasında. Sonuç olarak evrenin sonu kesin olarak bilinmiyor. Ancak şu anki verilere göre en olası senaryo evrenin giderek genişlemeye devam edeceği ve sonunda büyük donma ile karanlık, soğuk ve boş bir hale geleceğidir. Yine de bilim her yeni keşifle bu tabloyu değiştirme potansiyeline sahip.
Evrenin sonu hakkındaki arayışımız, insanın merak duygusunun ve bilimin sürekli ilerleyişinin en güzel örneklerinden biri olarak kalmaya devam edecek. Belki de bir gün evrenin sonu hakkındaki bu büyük soruya kesin bir yanıt bulacağız. O zamana kadar kozmik yolculuğumuz ve evrenin sırlarını çözme çabamız sürecek. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.